Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti gereken tavrı koydu, gösterdi. Burada bir kaybeden ya da kazanan taraf yok. Orası bir seçim. Seçim yapıldı. Yani Türkiye'nin orada 3 garantör ülke olmasından herhangi bir şekilde vazgeçilmedi, değişmedi. Oradaki haklarımız devam ediyor. Yani buradaki bir seçimi birisi kazandı, birisi kaybetti şeklinde değerlendirmek çok yanlış olur. Herhangi bir tarafın da bunu kendi lehine çekmesi burada gerçekten manidar olur ki zaten Ekrem İmamoğlu'nun Beylikdüzü'nde diktiği makara heykelini herkes hatırlıyor. Yani burada birileri kazandı, biz de kazandık, işte yeni bir dalga dik dalga geldi gibisinden değil. Burada Türkiye'nin ve Türklerin haklarını nasıl korumak gerekiyor? Oradaki emellerin, hem İngiliz emellerin hem Siyonist emellerin ne olduğunu, işte zamanında Osmanlı Devleti 300 yıl orada hükümdarlık yapmış. Daha sonra İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngilizler hükümetine geçmiş. Daha sonra biz işte bir çıkartma yaparak oradaki Türk halkını özgürleştirmişiz. Orada Doğu Akdeniz'de kıta sahanlığı, oradaki çıkartılan doğalgaz hem bizim hem oradaki yaşayan Türklerin hakkıdır. Hem Türkiye'nin hem de oradaki yaşayan Türklerin. O yüzden burada herhangi bir, yani ekonomik olarak herhangi bir şeyden vazgeçilmiş, bir şey terk edilmiş değil. Ki zaten Tufan Erhürman da yani Ankara Üniversitesi mezunu, Türkiye'yi yakından tanıyan ve seçilir seçilmez zaten devlete olan bağlılığını söylemiş bir kişi. Bazı söylemlerle Türkiye'yi yani 70-80 yıllara geri götürmeye çalışıyor. Çok beyhude söylemler, işte başörtü sorunudur, laikliktir. Türkiye bunu çoktan aştı. <coughs> Zaten aşmasa gerekiyordu. Zamanında bundan çok çektik. Aynı zihniyetin, aynı kafanın yani orada bazı şeyleri yapması, tekrar toplumsal bir hareket başlatması bizim orada kopartılmamız anlamına da gelmez. Yani o yüzden Türkiye'nin oradaki ekonomik, sosyal, kültürel ne hakkı varsa devam ediyor. Orada hükümet değişikliği oldu, Cumhurbaşkanı değişikliği oldu. Hayırlı olsun demekten başka bir şey yok. Tabii ekonomik olarak da şöyle bir şey var. Tabii burada
Yani güney ile kuzey arasında ciddi bariz bir fark var mı ekonomi olarak?
yani tabii orada Avrupa Birliği ülkesi oldu, bölgesi olduğu için, Avrupa Birliği'ne bağlı olduğu için de ekonomik olarak imtiyazlar var illaki. Avrupa Birliği'nden fonlar alınabiliyor. Ama bunun yanında orada Avrupa Birliği'ne fon almak değil. Orada Avrupa Birliği ile de İsrail'in bir savaşı var. Yani şimdi İsrail, Siyonist emel olarak zamanında Yugoslavya'yı parçalamış, Rusya'yı parçalamış bir devlet, terör devleti. Devlet değil aslında. Şu anda terör örgütü.
Oluşum, terör.
Terör oluşumu. Şimdi orada da İsrail'in kendi emellerine uygun olarak istediği şeyler var. Adada Yahudi halkı var. Yani Yahudilerle de Siyonistleri ayırmak gerekiyor şimdi. Yahudi halkı var. Ama orada bir tahakküm kurmaya, işte
Ama işte o gönderilen belirli bir plan çerçevesinde gönderilmişler.
Tabii kaldırdığı uçaklarla maalesef Filistin'deki mazlum halk katledildi. Kıbrıs'tan kalkan uçaklarla. İngiliz havalimanları kullanıldı. Kendi havalimanlarını kurdular. Yani aslında biz bunlara daha çok yoğunlaşmamız gerekiyor.
Evet.
Orada bizim varlığımızın silinmesi mümkün değil. Yani öyle bir emeli, hayali varsa herhangi bir şey bunu aklından çıkarmalı. Bizim orada ekonomik amaçlarımız var. Ekonomik olarak menfaatlerimiz var. Bunlar kesinlikle vazgeçilmiş değil. 3 garantör ülkeden birisiyiz. Devlet gerçekten bu işin takibinde. Tabii devlet aklı olarak ne yapılır önümüzdeki dönemlerde? Şu an ne yapılır? Ben bir kazanan ya da kaybeden taraf görmüyorum. Bunu kazanan ya da kaybeden taraf olması gereken, yani kazanan tarafın oradaki Türk halkının olduğunu düşünüyorum.